Samsun'da yirmi dokuz yaşındaki elli beş kilo ağırlığındaki genç kadının karnından on kilo dört yüz yetmiş gram kitle çıkartıldı. Gürcistan vatandaşı Nino Epimkova, karnındaki şişlikten kurtulmak için Medicana International Samsun Hastanesi'ne başvurdu. Kadın Hastalıkları Doğum ve Jinekolojik Onkoloji Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Cazip Üstün, yurt dışındaki tetkiklerin yanı sıra kendisi de gerekli kontrolleri yaparak genç hastayı ameliyata aldı. Ameliyata elli beş kilo ile giren Nino Epimkova, yaklaşık bir buçuk saat süren operasyonun ardından on kilo dört yüz yetmiş gramlık kitleden kurtularak ameliyattan kırk dört kilo beş yüz otuz gram olarak çıktı. Profesör Doktor Üstün, yaptığı operasyonun ardından çıkardığı kitlenin son on iki yılda yumurtalık kaynaklı çıkan kitleler arasında en büyüğü olduğunu ifade etti.
Yardım hocam on beş dakikada halledin. E, hastamız yirmi dokuz yaşında, altı aylık evli. Daha bebeği falan yok. Bize karında kitleyle geldi. E, dışarıda, yurt dışında yapılan e, tahlillerini ve tomografisini, M R'ını inceledik. Kendimiz ultrason yaptık. Bu bir intraabdominal kitle, muhtemelen sol yumurtalıktan kaynaklanıyor. E, ksifoide kadar dediğimiz şuraya kadar bütün karnı e, dolduruyordu. Tahminimiz on kilo civarında çıkacağıydı ama on kilo beş yüz gram olarak çıktı. E, Frozen'a yolluyoruz bunları çünkü e, bebeği yok, yani ameliyatı ona göre yönlendiriyoruz. Frozen'a yolladık, iyi huylu çıktı. E, yaptığımız ameliyatta ileride gebe de kalır, çocuğu da olur, her şey de olur. Ameliyatı almadan evvel elli beş kiloydu. İşte ameliyattan sonra on buçuk kilo zayıfladıysa siz hesap edin. Demek ki en azından bir kırk beşlere falan indi. Bu son on iki yılın en büyüğü. Bundan evvel altı kilo iki yüz elli gramımız vardı. Bu son on iki yılın en büyüğü. Hocam? Bu kadar büyüğüne çok nadir görüyor. Çünkü hasta fark ediyor. Bu hasta uzaktan baksanız biz ameliyat etmeden evvel miadında bir gebelik gibiydi. Yani dokuz ay on günlük. Erken fark etmemiş diyemem. Yani niye bu kadar büyüdü bilemiyorum. Bize de dün müracaat etti.